Evet hocam, çok teşekkürler. Bu yıl Harran Üniversitesi'ndeki 11. yılım ve ilk defa böyle anlamlı bir toplantıda söz sahibi olduğum için gerçekten hem mutluyum hem de heyecanlıyım. 13-14 yıl önce Atatürk Üniversitesi'nde çalışıyordum. Bir derste öğrencilere şöyle dedim: arkadaşlar, aranızda köle olmak isteyen varsa el kaldırsın. Baktım hiç kimse el kaldırmıyor. Dedim bakın arkadaşlar, çok iyi düşünün. Kölelerin iş bulma derdi yoktur. Köleler KPSS'ye hazırlanmazlar. Köleler atanacak mıyız derdine girmezler. Çünkü efendileri onlara iş bulurlar. Hatta gerekirse yüksek mevkilere bile getirebilirler. Yine kölelerin kiralık ev bulma, acaba kirayı ödeyebilecek miyiz, ev sahibiyle anlaşabilecek miyiz, işte kredi çeksek ev alsak krediyi ödeyebilecek miyiz gibi dertleri de yoktur. Çünkü efendileri onlara barınak da sağlar. Hatta ve hatta kölelerin eş bulma derdi bile yoktur. Kendi eşlerini bile bulmazlar. Çünkü efendileri için onların üremeleri daha çok köleye sahip olmak demektir. Buna rağmen, bütün bu açıklamalarıma rağmen her ne kadar bunu çekici hale getirdiğimi düşünsem de yine de hiç kimse köle olmak istediğini beyan etmedi. Hemen hemen hiç kimse köle olmak istemiyor. Neden istemiyoruz? Çünkü bizi insan yapan en temel özelliklerimizden biri, her ne kadar ne olduğunu tam olarak bilmesek de, o kavramı tam olarak öğrenememiş olsak da bizi insan yapan en temel özelliklerimizden biri özgürlüktür. Şimdi bazı insanlar kuşların özgür olduğunu zanneder. Kuşlar uçabildiği için. Oysa kuşlar koşullara bağımlıdırlar. Yani diyelim ki göçmen kuşları düşünelim. Göçmen kuşlar havalar soğuduğu zaman ne yapmak zorundadırlar? Sıcak bölgelere göç etmek zorundadırlar. Neden böyledir? Çünkü göçmen kuşlar ısıyla ilgili genel geçer gerçeklere, bilgilere sahip değillerdir. Isı korunumu, ısının aktarımı gibi noktalarda genel geçer bilgilere sahip olmadıkları için yaşadıkları koşulları kendi olanakları doğrultusunda dönüştürüp kendilerine bir özgürlük alanı yaratamazlar. Bu nedenle doğada var olan varlıklar içinde sadece ve sadece yalnızca özgürlük alanı yaratabilmiş olan insandır. İşte bu yüzden arkadaşlar, bizi insan yapan özgürlük olduğu için de özgürlüğümüze katkı sağlayan ne varsa o bizi daha insanlaştırmaktadır ve gerçekten insan olmamız noktasında bize olanak yaratmaktadır. Bu nedenle bugün Cumhuriyet, Özgürlük ve Eğitim konusuyla ilgili bir konuşma yapmak istedim. Yani henüz konuşmama başlamadım.
Şimdi Cumhuriyeti anlayabilmek için, Cumhuriyet'in ne getirdiklerini anlayabilmek için, doğru şekilde bunu kavrayabilmek için öncelikle onun tarih içerisinde doğru bir yere oturtabilmemiz gerekiyor. Tarih dediğimiz zaman arkadaşlar geçmişte olmuş olayların bir bütünü olarak düşünülür genellikle. Fakat bu yanlış bir düşüncedir. Çünkü baktığımız zaman timsahların 85 milyon yıldır dünyada olduğunu görüyoruz. Yani timsahların 85 milyon yıllık bir geçmişi vardır ama timsahların bir tarihi yoktur. İnsanlar çok daha kısa bir süredir evrimsel olarak dünyadalar ama insanların bir tarihi var. Neden bizim tarihimiz var? Çünkü insan yaşamında gelişim var. Gelişim olduğu için gelişimi ivmelendiren, gelişime basamak olan aşamalar bizim için tarihsel olayları oluşturuyorlar. Gelişim bizi özgürleştiriyor, insanlaştırıyor ve insanlık da gelişmemiz yolundaki, özgürlük de gelişmemiz yolundaki olanakları arttırıyor. Yani bu iki süreç karşılıklı olarak birbirlerini besliyorlar. Bu nedenle geçmişte olmuş bütün olaylar ve geçmişte yaşamış bütün insanlar tarihsel kişilikler ya da tarihsel olaylar değil. Belirttiğim gibi eğer bir olay özgürleşmemizin önünde çok büyük bir engel oluşturmuşsa ya da bir kişi, o tarihsel bir olaydır ya da kişidir. Olumlu tarafındaysa özgürleşmemiz önünde büyük bir basamak olmuş, büyük bir ivmelendirme olmuşsa o olay ve kişi tarihsel olay ve kişidir. Cumhuriyet de bu anlamda bizim özgürleşmemiz ve insanlaşmamız anlamında çok büyük bir basamak olduğu için zaten bizim Türkler olarak en önemli, yani Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları olarak en önemli günümüz, en önemli tarihsel basamağımızdır. Şimdi bu Cumhuriyet ne getirmiştir? Bunu anlayabilmek için öncelikle bunun düşünsel kökenlerine inebilmek gerekmektedir arkadaşlar. Çünkü İstiklal Harbimizi bir isyan olmaktan çıkartıp bir devrim haline getiren şey Cumhuriyet olmuştur. İsyanlar, tarihte çok fazla isyan vardır. İsyanlar koşullar zorlaştığı zaman, çekilmez hale geldiği zaman insanlar tepkisel davranışlarda bulunur ve bunlar isyandır. Bu tepkilerin sonucunda ne olur? Genellikle hükümdarlar değişir. Yani diyelim köylü lideri, bu Çin tarihinde de bulursunuz, Alman tarihinde de bulursunuz. Köylü liderlerinin hükümdar olduğunu görürsünüz. Fakat giden hükümdar, gelen yine hükümdar, yeni bir yaşam gelmemiştir.
Ancak yeni bir yaşam geldiğinde, ki bu nasıl olur? Bu ancak bilgide aşama kaydettiğiniz zaman özgürlükte de aşama kaydedersiniz. İşte o zaman yeni bir yaşam gelmiş olur. O zaman insanların zihinlerinde daha önce düşünemedikleri, yaşadıkları halde fark edemedikleri ve göremedikleri ufuklar açılır. İşte o zaman bu devrim haline gelir. Bu nedenle Cumhuriyet'in arkadaşlar asıl kazanımı hepimizin zihinlerinde açtığı ufuktur. Yoksa Cumhuriyet'in yaptığı demir yolları, fabrikalar, yani kendi uçağını üreten bir ülke haline gelmesi bile bir tarım toplumunun, bu bile o kadar önemli değildir. Asıl önemli olan bizim ufkumuzda, aa evet ya, demek böyle de yaşanabilirmiş. Aslında böyle yaşamak ne kadar daha insanca ve ne kadar daha iyi dedirtebildiği içindir. Yani şunu dedirtebildiği içindir. Evet kardeşim, birisi tesadüfen bir ailede doğdu diye niye ayrıcalığa sahip olsun? Kendi emeğiyle bunu yaratmadı ki. O kendi o aileye doğmayı seçmedi ki. Niye o benden yaşama 10-0, 20-0 üstün başlasın ve hiçbir şekilde ben onunla aynı düzeye gelme olanağı yakalayamayayım noktası da bizim zihnimizde bir ufuk açtı. Ve bu ufku açarken tabii ki bir bilgi birikimine dayanıyordu. Burada Descartes çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi hepimiz o ünlü lafı biliyoruz. Düşünüyorum o halde varım. Fakat bu lafın ne dediğini aslında hemen hemen hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani benden ders alanlar hariç. <laughs> Ama onlara da tekrar olsun. Tekrar her zaman iyidir. Şimdi Descartes yola çıkarken diyor ki ben her şeyden şüphe edeceğim. Kendi varlığımdan da şüphe edeceğim. Tabii Descartes bunu niye diyor? Hangi çağda yaşıyor? Descartes'in yaşadığı çağda bu dünya gölgeler dünyası. Bu dünya gerçek dünya değil. Öldüğünüz zaman gerçek dünyaya gideceksiniz. Bu dünya yalan dünya yani. Peki diyor Descartes, gerçekten böyle mi? Bununla şüpheyle yaklaşmak gerekiyor ve diyor ki belki ben bir insanın rüyasıyım. Belki ben gerçek değilim. Gerçek olduğumu nasıl kanıtlayabilirim? Buradan yola çıkıyor ve şu çıkarımı yapıyor. Diyor ki genel geçer ve kanıtlı bilgiye ulaşırsam o bilgiyi temel alarak kendi yaşamımı kurabilirim. Öncelikle varlığımı bu bilgi sayesinde kanıtlamalıyım. Ve şöyle diyor. Şimdi düşündüğüm süre içerisinde, aslında orada şüphe ettiğim süre içerisinde diyor. Şüphe ettiğim süre içerisinde şüphe eden bir aklın, yani bu işi yapan bir failin olması gerekiyor. Bir aklın olması gerekiyor. Cogito.
Öyleyse diyor, şüphe ediyorum, yani düşünüyorum, o halde varım. Cogito ergo sum diyor. Şimdi bu neden çok önemli hale geliyor? Çünkü bu sayede Descartes şunu göstermiş oluyor. Birincisi, insan aklıyla bilgiye ulaşabilir. O çağda bilginin sahibi kim? Bilginin sahibi Tanrı. İnsan bilgiye ulaşamaz. Kabul bu. Şimdi kabuller niye önemli? Bandura'nın teoreminden de biliyoruz ki eğer bir şeyi yapabileceğinize inanmıyorsanız girişimde bile bulunmazsınız. Ben her birinizin önüne 10'ar tonluk bir beton yığını koysam ve desem ki hadi bunu kaldırın, dersiniz ki ya ne saçma bir şey, ben bunu niye yapmaya uğraşayım? Hiç başlamazsınız bile. Şimdi bilgiye ulaşılamayacağına inanılıyorsa o zaman bilimsel çabaya içerisine girmek mantıksız bir davranıştır, gereksiz bir emek sarfiyatıdır. Bunu yapmamak gerekir. O zaman bilgiye ulaşabilecek, insan yetiştirecek bir eğitim kurgulamak da mantıksızdır. İşte Descartes'in düşüncesi bu nedenle önemlidir. Çünkü Descartes diyor ki insan aklıyla, yani cogito'yla bilgiye ulaşabilir. Bir insan da bilgiye ulaşabilir ve bu bilgiyle önce kendi varlığını kanıtlar. Bu bilgiyle aynı zamanda kendi yaşamını kurmaya başlayabilir. İnsan doğanın içerisinde ya da toplumun içerisinde sadece basit bir unsur değildir. Aynı zamanda bilgiye ulaşarak onu geliştirebilecek bir varlıktır. Bu da ancak o aklın bilimsel bir eğitimden geçmesiyle mümkündür, diyor. Getirdiği düşünce sistemi, yani doğrudan bunları yazmıyor tabii hiçbir kitabında ama sonuç buraya çıkıyor. Getirilen düşünce sistemi bu nedenle önemlidir. İşte Cumhuriyet de bize getirdiği sistemde şunu dedi. Herkes kendi yaşamını oluşturabilir. Kendi becerisiyle, bilgisiyle, mücadelesiyle kendini geliştirebilir ve kendi özgürlük alanını yaratarak kendi yaşamını oluşturabilir. Yani insan olabilirsiniz. Kendinize ait bir hayatınız olabilir. Bunun için de devlet altyapı sağlamak zorundadır. Ne yapacak? İşte sağlık hizmeti verecek, eğitim hizmeti, en önemlisi de eğitim hizmetidir. İşte bu nedenle Cumhuriyet bir devrimdir. Yani yeni bir yaşam getirdiği için ve tabii ki bu nedenle eğitim her zaman çok öncelikli olmuştur. Örneğin Sakarya Savaşı sırasında Öğretmen Kongresi toplanmıştır ve durum çok kötü gidiyor, çok kritik. Yani kaybetsek ne olacağımız belli değil. Mustafa Kemal Atatürk'e gidiyorlar. Paşa iptal edelim isterseniz diyorlar. Hani cepheye gitmeniz gerekiyor. Diyor ki hayır, bu daha az önemli değil. Ve kongreye katılıyor.
Yine büyük zaferden sonra, büyük taarruzdan sonra, yani hemen sonra daha bir şey yok ortada. Yine sanırım Bursa'daydı, gene öğretmen kongresi toplanıyor ve söylediği şu: ordularımızın kazandığı bu zafer. Bakın bu kişi bir Maraşal. Çok büyük, çok büyük bir zafer kazanmış. Ve öğretmenlere şunu diyor: ordularımızın kazandığı bu zafer ancak ve ancak sizin zaferinizin altyapısı olabilir. Gerçek zaferi kazanacak olan sizlersiniz diyor.
Hocam süremiz sınırlı olduğu için son bir toparlama yapalım.
Yok hocam, ben 11 yıldır bekliyorum. Bir 10 dakika bence beklenebilir yani. <laughs> Ne olacak?
Hocam, evet.
Zaten gitmek isteyen gidebiliyor yani.
Evet.
Kimse zorla tutulmuyor. Ben çok çok değil, bir 10 dakikam var, tamamlarım konuşmamı. Evet. Şimdi bu getirilen yaşamın arkadaşlar hepimizin tarihinde örnekleri var. Kendi aile tarihimizde örnekleri var. Hatta sizlerin burada oturuyor olması da zaten bunun örneği. Özellikle kız öğrencilerimiz için tartışılacak bir konu bile yok. Ama ben kendi aile tarihimden de örnek vermek istiyorum. Bir aralar hatırlarsanız Osmanlı arşivleri açıldı denildi. İşte herkes gitti bizim soyumuz neymiş filan diye baktı. Tabii halkımız hayal kırıklığına uğradı. Çünkü herkes padişah gibi yaşadığını, sarayda yaşadığını filan zannediyordu. Sonuç ne çıktı? Sonuç hepimiz köylüyüz. Yani başka bir şey çıkmadı. Benim kardeşim de gitmiş bakmış. Kuşaklar boyu arkadaşlar Trabzon'un köylüsü. Ya bir telgraf memuru bile yok. Hiçbir şey yok yani. Trabzon'un köylüsü doğmuş, üremiş, Trabzon'un köylüsü doğmuş, üremiş, Trabzon'un köylüsü doğmuş, üremiş. Başka bir şey yok. Benim dedem okuma yazma bilmeyen birisiydi. Okuma yazma bilmiyor. Onun en büyük oğlu 30 doğumluydu. 1-2 sene önce öldü. Trabzon'un ilk mühendisi oluyor. İlk yüksek mühendisi. Onun bir küçüğü diş doktoru. Onun bir küçüğü genel cerrah. Benim babam mimardı. Şimdi bu insanların bir kuşakta genetiği mi değişti? Yani bu insanlara zeka mı enjekte edildi? Bu insanlara çalışkanlık mı pompalandı? Ne oldu yani? Bir kuşak. Cumhuriyet kuruldu. Ve Cumhuriyet onlara, kardeşim eğer sen bu yolda yürümek istiyorsan bunun altyapısını hazırladık. Bu yolda yürüyebilirsin dedi. Bilgin, becerin, cesaretin ve emeğin sonucunda kendi yaşamını kurabilirsin dedi. Bu sayede bunu oluşturdular. Ben kendi yaşamımdan örnek vereyim. Ben işte hocam da söyledi, burs kazandım, Amerika'ya gittim. Şimdi Cumhuriyet nedir? Bir de ne değildir? Onu örneklemek için bunu anlatıyorum son olarak. Gittim.
Başladım eğitime. Yıl oldu 2003. Ben MEB burslusuyum. YÖK bursluları gelmeye başladılar. YÖK burslusu aynı zamanda üniversitede halen araştırma görevlisi ama yine sınavla, burayı çok dikkat edin, sınavla Amerika'ya gönderiliyor. Burada maaşı devam ediyor. Amerika'da da doğal olarak maaş alıyor. Geldiler, iyi hoş geldiler. Bir süre sonra YÖK dava açtı arkadaşlar. Ne olmuş biliyor musunuz? Bu sınav kazandı zannettiğimiz arkadaşların notları bilgisayardan değiştirilmiş. Yani adam 50 almış, orada biri oturuyor ona 70 yazıyor. Ona 70 yazıyor ve o adam gidiyor. Neden o adam gidiyor? Çünkü o ondan. Çünkü o Cumhuriyet'in yurttaşı değil. O onun kölesi. O onun sığıntısı. O yarın öbür gün onun lafını dinleyecek olan adam. Yarın öbür gün bir yerlere gelecek ve onun lafını dinleyecek olan adam. İşte Cumhuriyet bu değildir.
Evet. Hocam teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet. Cumhuriyet arkadaşlar özgür yurttaşların rejimidir.
Evet.
Ve size sağladığı en büyük olanak nedir? Size sağladığı en büyük olanak kendi yaşamınızı özgür bir yurttaş olarak kurabilmektir. Bu nedenle önünüzde bir seçenek yok arkadaşlar. Önünüzde seçenek yok. Çünkü sığıntı olmak, isterseniz en büyük mevkilere gelin. Sığıntı olmak, köle olmak, insan olmamaktır. O mevkiye gelirsiniz ama oradaki kişi siz olmazsınız. Bu yüzden sizler Cumhuriyet'in özgür yurttaşları olarak, özgür öğretmenleri olarak kendinizi geliştirmek zorundasınız. Ve kendinize yapacağınız en büyük iyilik
Hocamızı alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine.
özgür yurttaşlar yetiştirmektir.
Sağ olun hocam.
Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.